Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. 2025 yılı ilçemize, ülkemize, milletimize hayırlar getirsin inşallah. Yoklama yaptırıyorum.
Abdülhakim Kaya, Hakan Güler, Coşkun Toraman, Abdülkerim Turci, Cüneyt Tezcan, Muhammed Kaynar, Işıl İlgin Oktay, Mustafa Yalçınkaya, Hurşit Bekaroğlu, İbrahim Cin, Nazif Tunç, Ömer Ekin, Yunus Küçük, Selim Baş, Rıdvan Çakar, Beytullah Bıyık, Mehmetcan İlgörmüş, Reşat Ok, Suna Düzenli, Gültekin Keleş, Düzgün Kaya, Abdülcebar Barış, Hande Zuhal Gençgüven, Süleyman Dağ, Adem Uluocak, Rıfat Avcı, Selamettin Yeniyol, İsmail Terzi, Cemal Aydar, Metin Gönültaş, Hasan Hüseyin Üsküdar, Satılmış Oral, Fahrettin Karakılıç, Gülşen Kal Uzunyayla, Özdemir Şentürk, Mürsel Çırak.
Çoğunluğumuz vardır. Zeytinburnu Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 2. toplantı yılı Ocak ayı 1. birleşiminin 1. oturumunu açıyorum. Geçen aya ait tutanak özetini okutuyorum. Suna Hanım, buyurun.
ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 9. seçim dönemi 1. toplantı yılı Aralık ayı toplantılarının ikinci birleşimi yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Meclis 1. Başkan Vekili diyemeyeceğim de Ömer Arısoy tarafından açıldı. Pardon, Cüneyt Tezcan tarafından açıldı.
Yok, geçen ayın toplantısı.
Tamam, ben karıştırdım. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu. Tutanak özeti oya sunuldu. Oy birliği ile kabul edildi. Hande Zuhal Gençgüven, Gülşen Kal Uzunyayla, Emrehan Sav ve Işıl İlgin Oktay gündem dışı konuşma yaptılar. Gündem maddelerinin görüşmelerine geçildi. Rapor bir görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Hasan Hüseyin Üsküdar, Muhammed Kaynar, Reşat Ok görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu. Oy çokluğu ile kabul edildi. Rapor 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 10 ayrı ayrı görüşmeye açıldı. Raporlar oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Rapor 9 görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Muhammed Kaynar ve İsmail Terzi görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına 06.01.2025 tarihinde saat 10'da toplanmak üzere son verildi.
Geçen aya ait tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başkanlığımıza verilecek sözlü ve yazılı önergeler için Buyurun Sayın Üsküdar.
Değerli meclis üyeleri, 2025 yılının Zeytinburnu halkına, belediyemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizin yanında tekrar tebrik ediyorum. Zeytinburnu'nda hayatını kaybeden bazı şahsiyetler var, yakın arkadaşlarımızın tanıdıkları, eşi, dostu, onlarla ilgili taziyelerim var. Önce tabii Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçımız Ferdi Tayfur'a da hepimizin sevdiği, değer verdiği müstesna sanatçılardan biri de o da hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisinin şarkılarıyla bizim yaş grubumuz birlikte büyüdük. Değerli sanatçıyı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Meclis üyemiz Satı Oral'ın kayınpederi vefat etmişti geçtiğimiz günlerde. Meclis üyemiz Mustafa Yalçınkaya'nın babaları vefat etti. Allah rahmet eylesin. Gene MHP ilçe başkanı Habib Kapıcıoğlu'nun babası vefat etmişti. Onu Allah rahmet diliyoruz. Eski meclis üyemiz Cengizhan Bahçekapı'nın değerli eşi, o da vefat etmişti. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin tekrar. 2025 yılında Zeytinburnu halkına yapacağımız hizmetlerde bütün meclis üyelerimize başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Üsküdar. Buyurun Sayın Kaynar.
Başkan, değerli meclis üyeleri, toplantımız hayırlara vesile olsun. 2025 yılının ilçemiz, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyoruz AK Parti grubu olarak. Aynı zamanda 5 Ocak bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'nın 50. ölüm yıl dönümü, kendisini rahmetle anıyoruz. Regaib Kandilini idrak ettik. Tüm arkadaşlarımızın Regaib Kandilini ve halkımızın Regaib Kandilini tebrik ediyoruz. Aynı zamanda 26 Ocak Pazar günü Miraç Kandilini idrak edeceğiz inşallah. Yine hem meclis üyelerimizin hem tüm belediye çalışanlarımızın ve Zeytinburnu halkımızın Miraç Kandilini tebrik ediyoruz. Bu arada vefatlar sebebiyle Satı Oral Bey'in kayınpederi Mustafa Yalçınkaya Bey'in babası rahmetli oldu. Her iki meclis üyemize de başsağlığı diliyorum. Meftalara da rahmet diliyorum. MHP İlçe Başkanımız Habib Kapıcıoğlu'na da yine başsağlığı diliyor. Babası, rahmetli babasına da rahmet diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Başka bir yazılı sözlü.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 2025 yılı başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere tüm dünyaya barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bundan tam 32 yıl önce arabasında yerleştirilen bomba ile alçakça katledilmişti. Kalemi ve gazeteci kimliğiyle kimseye satılmamış, tek gayesi halkı gerçek bilgiler ile aydınlatmak olan Uğur Mumcu söylemleri ve eylemleriyle hepimize örnek olmuş ve yol göstermiştir. En büyük gayretlerinden birinin Uğur Mumcu cinayetini aydınlatmak olduğu her defasında dile getiren Diyarbakır Emniyet Müdürü Sayın Gaffar Okan da bölgesinde sağladığı huzurdan rahatsız olan hainler tarafından tam 24 yıl önce 24 Ocak'ta görevi başında alçakça katledildi. Türkiye tarihine kara leke olarak geçen bu cinayetlerin failleri hala birileri tarafından korunuyor, sağlanıyor. Uğur Mumcu'nun, Gaffar Okan'ın hayatlarının önüne koydukları mücadelelerinde ne kadar haklı olduğunu bugün hayatta olmamalarına rağmen halen hedef göstermelerinden anlıyoruz. Cumhuriyetimizin kahraman şehitleri, aydınlarımız Uğur Mumcu, Gaffar Okan ve bugüne kadar faili meçhul cinayetlere kurban verdiğimiz tüm demokrasi sevdalılarına rahmet ve minnetle anıyorum.
Meclis üyesi arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Girmiş olduğumuz 2025 yeni yılımızda canı gönülden kutluyorum. Ülkemize, dünyamıza barış ve huzur getirmesi temennisiyle. Benim bir önergem var Sayın Başkan. Bu ATM'lerle ilgili gördüğümüz kadarıyla bazı noktalara ATM'ler konmuş. Bu ATM'ler bazı yerlerde zannedersem kaldırım, özellikle kaldırımlara konmuş ve bu kaldırımlar yaya geçidinin olduğu yerlerde bayağı bir engelliyor. Bunlar konulurken bu hesaplamalar yapılmadı mı acaba Sayın Başkan? Elbette ki gelir gelmesi açısından belki mantıklı bir düşünce. Burada şimdi birkaç sorumuz olacak size Sayın Başkan. Bunlardan kaç tane koymayı hedefliyorsunuz? Bu konan yerlerde kaç bankayla anlaşma yaptınız? Ve ne kadar gelir bekliyorsunuz? Önergenin başkanlık makamının havalesini arz ederim.
Önergenin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi gelecek, evet.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Maltepe Mahallesi ile ilgili bir önerge vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Zeytinburnu'nda 13 adet mahalle mevcuttur. Bu mahallelerde en hızlı gelişen mahallelerden biri olan Maltepe Mahallesi'ne kayıtlı nüfus ise 2018 yılında 4325 iken 2020 yılında 7362, 2023 yılında 10.030 olmuştur. Görüldüğü üzere hızla artmaktadır. Nüfus artış oranı gözler önündeyken buna paralel olarak Maltepe Mahallesi ile Zeytinburnu'ndaki diğer mahallelerde ulaşımı sağlayacak kolaylaştırıcı düzenlemeler henüz yapılmamıştır. Bunun yanı sıra mahallede üretim tesisleri, üniversiteler ve eğitim kampüslerinin artması, öğrenci hareketliliğinin ivmeli olarak yükselmesi, durak noktaları ve ulaşım aracı güzergahlarının vatandaş beklentisini karşılamaması, metro ve metrobüs duraklarından mahalle içine ulaşımın yetersizliği, bölgenin ulaşım ihtiyacını gözler önüne sermektedir. Zeytinburnu Belediye Meclisimizin bu nüfus artışını ve mahallelerin bütünsel olarak yönetilmesinde ulaşımın önemini gözetmesi gerekmektedir. Özellikle ulaşımın vatandaş odaklı olarak sorunların düzeltilmesi önem arz etmektedir. Bu kapsamda ilgili birimlere yapılacak incelemelere uygun şekilde bir minibüs hattının düzenlenmesini, alternatif ulaşım kanallarının projelendirilmesi halinde ivedi olarak bu düzenlemelerin hayata geçirilmesini, bu kapsamda Maltepe Mahallesi ve diğer mahalleler arasında ulaşımın sağlanması konusuna dair önergemin başkanlık makamına havalesi gündeme alınmasını arz ederim.
Teşekkür ederim. Değerli meclis üyemizin önergesi bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediye'mizle ilgili. Büyükşehir Belediyesi'ne iletelim. Düzgün bir sanki bir cevap verecekmiş gibi bir şey aldım ama önergeyle ilgili değil.
Yok, önergeye önerge.
Anladım. İlçe belediyesinin ulaşıma dair bir yetkisi yok ama biz önergenizi Büyükşehir'e iletelim. Teşekkür ederim. Önergenin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, tekrardan merhabalar. Bir önergem daha var. ZeytinBurnu Belediye'mizin sosyal güvenlik kurumlarına ne kadar borcu vardır? Artı maliyeye ne kadar borcumuz vardır? Önergenin başkanlık makamı havalesini alayım.
Önergenin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka bir önerge var mı? Yazılı ya da sözlü önerge arkadaşlar.
Yok. Gündeme geçelim. Önce ek gündemin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci gündem maddemiz denetim komisyonuna üye seçimi. İsterseniz onu sona bırakalım. Bu havaleleri yapalım. En son seçim gündemini konuşalım. İki nolu teklifin Hukuk ve İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 nolu teklifin Hukuk ve İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4 nolu teklifin Hukuk İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 nolu teklifin Hukuk ve İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6 nolu teklifin Hukuk, Kentsel Dönüşüm ve Doğal Afetler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 7 nolu teklifin Hukuk ve Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 8 nolu teklifin Hukuk ve Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 9 nolu teklifin Plan Bütçe ve Eğitim, Gençlik ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10 nolu teklifin Hukuk, Aile ve Kadın Destekleme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ek gündem maddesi biraz önce gündeme almıştık. Hukuk ve Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin en sonuna attığımız bir nolu gündem maddemiz Denetim Komisyonu üye seçimi. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bildiğiniz gibi gizli oyla yapacağımız bir seçim. Önce teklifleri alayım, ona göre oylamadan önceki işlerimizi kararlaştıralım. Zannediyorum önce kaç kişiden oluşacağına dair bir önerge bekliyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 25. maddesi gereği oluşturulacak olan Denetim Komisyonu'nun 3 kişiden oluşturulmasını ve meclisteki meclis üyesi dağılımına göre, siyasi partilerin meclis üyesi dağılımına göre üyelerden 2 adedinin AK Parti, 1 adedinin de Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmesini arz ve teklif ederim.
Aykırı teklif var mı?
Var başkanım.
Buyur.
Biz Denetim Komisyonu'nun 5 kişiden oluşmasını öneriyoruz sevgili başkanım.
O zaman önce aykırı görüşü oylayın. Denetim Komisyonu'nun 5 kişiden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Dolayısıyla Denetim Komisyonu'nun 3 kişiden oluşmasını oylayalım yine de. Denetim Komisyonu'nun 3 kişiden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, şimdi isimleri alayım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Denetim Komisyonu üyeliği için AK Parti grubu olarak Beytullah Bıyık ve Nazif Tunç'u öneriyoruz.
AK Parti Meclis Grubu Denetim Komisyonu'na üye olarak Beytullah Bıyık ve Nazif Tunç'u önerdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifini şeye basarsanız ona göre, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denetim Komisyonu üye adayı İsmail Terzi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı İsmail Terzi. Değerli arkadaşlar, oylama size dağıtılan pusulaların üzerine isim yazılmak suretiyle yapılacak. Bir tasnif komisyonu oluşturalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir arkadaşımız. Efendim? Buyurun. AK Parti Meclis Grubu'ndan bir gönüllü arkadaşımız var mı?
Sayalım. Özgür sayıyorsun.
Efendim? Selim Bey'i tasnif komisyonuna alalım. Bir taraftan oylama başlasın. Pusulalar dağıtıldı. Size dağıtılan oy pusulalarına adayın ismi yazılmak suretiyle.
Sayın Başkan, değerli meclis üyelerim, <clears throat> başkana bir soru soracağım. Başkanım, bu şey çay bahçeleri yaptığın şeyle ilgili. Kahveler. Bizim bunda herhalde lavabo koymuyorsun bir. Bir de diyorlar ki sandalye de koymuyor. Bunlarla ilgili burada bulurken bir şey.
Güzel.
Önerge bu. Başkanın makamına gönderildi mi?
Önerge. Ben bunu sözlü önergeyi sözlü cevaplayayım.
Ben sözde dedim de önergeye çeviriyorsan çevir başkanım.
Tamam.
Ben cevaplamasını istiyorum.
Yok, ben bunu cevaplayayım hakikaten. Cemal abinin samimiyeti dolayısıyla. Bu bizim biliyorsunuz seçimde verdiğimiz sözlerden birisi.
Seçimde bunu ilan ettik. Hatta mimari tasarımını da verdik. Ben genel olarak değerli arkadaşlar yeşil alanlarımızın velev ki kamu hizmeti için bile olsa başka fonksiyonlar için işgal edilmesine razı gelmiyorum. Olabildiği kadar yeşil olarak kalsın, hemşehrilerimizin hizmetinde kalsın istiyoruz. Ama bu Z kafeler parka gelen hemşehrilerimiz için de bir ihtiyaç. Dolayısıyla içinde oturulamayacak kadar küçük çay, kahve ve küçük atıştırmalık için hizmet verecek yerler buralar. Olabildiği kadar az yer işgal etsin istiyoruz. Değilse bahçelerimiz, parklarımız başka türlü bir şeyle işgal edilir. Bunu da istemiyoruz. Millet bahçesi için gelen taleplerden birisi de millet kafenin büyütülmesi. Halbuki biz parklarımız herkesin, her yaş grubundan hemşehrilerimizin rahatlıkla kullandığı bir yer olsun istiyoruz. Peki bu Z kafeler ne işe yarayacak? Oraya gelen hemşehrilerimizin çok kısa süreli ihtiyaçlarını karşılamak için çay, kahve, su gibi ihtiyaçlarını karşılamak için bir yer olacak. Biz iyi bir hizmet vereceğimize inanıyoruz. Zaten kendi şirketimiz işletecek. Yapımını da o yaptı. Cemal Bey'e sorusu ve bana izah imkanı verdiği için teşekkür ediyorum. Galiba oylamada bitmiş.
Şey masa konuyor mu bir de lavabo?
Ya masa koymayacağımızı söyledim.
Ama lavabo bir şey alamayız ki orada başkanım.
İçinde sadece kafe koyacağını söylemiş başkanım. Masa ve sandalye koyacağını söylemiş.
Masa sandalye, evet, masa sandalye yok dedik. Yani olabildiği kadar az yer kaplasın dedik.
Bir saniye.
Cevabım Cemal abinin hoşuna gitmemiş.
Eksikler tespit edilmiş.
Peki, oylama sonuçlandı mı arkadaşlar?
Tabii lavabo insani ihtiyaç. Tabii aynen.
Oylama sonuçlarını açıklıyorum arkadaşlar. Beytullah Bıyık 20 oy, Nazif Tunç 21 oy, İsmail Terzi 17 oy.
Başkanım teşekkür ederiz. İsmail oy verdin galiba sen. Hemşehrinin şey yok.
Yok, ben İsmail'e vermedim.
Ya 16-17 olduğuna göre.
Hemşericilik yapmış.
Bir şey olmuş.
Bir tane var.
Ya.
Hayır oğlum, yani birisi bir şey olmuş.
Birisi yanlışlık yapmış.
Yok canım, yanlışlık olur mu? Teşekkür ederiz başkanım.
Hatadan kaynaklandırdık herhalde.
Daha değil, cani gönülden vermiş. Baksana adam müdür iradesiyle
Ya vallahi Hemşerim.
Efendim, Denetim Komisyonu üyemiz hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Bu vesileyle Ocak ayı oturumunu da gündemde başka görüşülecek madde kalmadığından 8.1.2025 saat 10'da toplanmak üzere meclisi kapatıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Hemşerim yaptığım görev.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.